Detailing Dükkanı'na hoş geldiniz. Yeni bir Tesla videosuyla sizlerle birlikteyiz. Tesla'da biliyorsunuz, eski videomuzu izlediyseniz şu aracın birazdan göstereceğim zaten, kaplama süreçlerini de görmüştünüz. Hep bahsediyoruz. Tesla'da teslimatlar belirli periyotlar şeklinde gerçekleşiyor. Şu an o teslimat periyotlarının hemen içerisinde olduğumuz için Tesla yoğunluğu tesisimizde biraz fazla. Hemen arkamda, sağımda ve solumda görmüş olduğunuz Tesla'lar komple şeffaf kaplama yapılan Tesla'lar. Uygulama süreçleri tamamlandı. Teslimat hazırlıkları ve toparlama kısımları duruyor ki peş peşe ilerliyorlar zaten. Hemen solumda bir Tesla daha var. Birazdan göstereceğim zaten. O daha önce şeffaf kaplama yaptığımız ve şu an kontrol yıkaması için misafirimiz olan bir araç. Birazdan yine göstereceğim. Hemen arkamızda da cam film uygulamaları devam eden yine farklı bir Tesla Model Y'miz var. 4 tane Tesla'nın şu an için ortasındayız. Birazcık Tesla hakkında konuşalım istedim o yüzden. Şu an içeride 4 tane Tesla Model Y mevcut ve 4'ünün rengi de beyaz. Birazcık Türkiye'deki biliyorsunuz fiyatlama ÖTV dengesinden kaynaklanıyor. Bu tek motorlu Tesla'larda ÖTV limiti, %10'luk ÖTV limiti en ufak bir opsiyon eklendiğinde maalesef aşıyor. Ufak bir renk farkı 100.000 TL fiyatı artıracak, 50.000 TL fiyatı artıracak. Hatta rengi de geçtim. Ufak bir çeki demiri eklemesi bile o %10'luk ÖTV'den faydalanmayı engelliyor. Bu durumda da en ufak bir eklemedeki fark 400-500 bin TL'lere ulaşıyor. Bu da anlamsız bir hale geliyor. Dolayısıyla da tesisimizdeki <laughs> Tesla'ların hepsi maalesef beyaz renkte. Bazen telefon aldığımızda renkli kaplama yapıp yapmadığımız soruluyor. Buna bir açıklık getirmek istedim. Şimdi özel renklerde renkli bir kaplama yapmak istediğimizde opak folyolar kullanmak durumundayız. Opak folyolarda ne böyle bir parlaklık alabilme şansımız var ne de hani koruyuculuğu çok daha ince olduğu için folyoların bu şeffaf kaplamalar kadar yüksek olma ihtimali var. Dolayısıyla renkli bir kaplama yapıyorsak sadece görselliğe hitap etmiş oluyoruz. Ama şeffaf kaplamada ise yüzeyde oluşturacağımız tabaka 180 ila 200 mikron aralığında olduğu için gerçek koruma görevini yapmış oluyor. Hani değerlendirirken buna göre değerlendirmeniz lazım. Ama renk değişimi telefonu en çok aldığımız <laughs> araç Tesla Model Y'dir. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Tesla'larda biliyorsunuz şu hemen yan tarafta bir kapı parçası, kapının alt kısmında aracın yapısı gereği, tasarımı gereği en çok taş alan bir bölge var. Kısmi kaplama yaptığımız Tesla'larda bile arka kapılar bu yüzden talep ediliyor. Komple kaplama yaptıklarımız zaten kaplandığı için özel bir durum olmuyor ama yapı itibariyle biraz hani taş almaya müsait bir araç olduğu için eğer ki bir Tesla Model Y sahibiyseniz size de mutlaka kaplama yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. Tesla Model Y'nin sökümüyle alakalı, hani hazırlıktaki sökümüyle alakalı da çokça soru alıyoruz. Bu videoyu birazcık sorulara cevap niteliğinde hazırladığımız için onu da söylemiş olayım. Standart olarak siz sökülmesini istemediğiniz sürece hiçbir şeyin sökümünün gerekmediğini önceki videomuzda paylaşmıştık sizinle.
Eski Tesla'larda sağ alt köşede, bagaj kapağının sağ alt köşesinde dual motor yazısı vardı biliyorsunuz. Bunlar tek motorlu olduğu için şu an o yazı yok. O yazıyı sökmüyorduk çünkü çok inceydi. Onun dışında yazı, logo vesaire sökümlerini yaparak basit söküm dediğimiz sökümle rahatlıkla süreci ilerletebiliyoruz. Ancak biraz daha ömrünün uzun olması açısından kaplamanın içe dönmek istediğimizde de şu an bu araçta gördüğünüz gibi cam çıtası, dodikler ve logoları söküyoruz. Bir de bunda sağ stopları da söktük. Bu birazcık sizin talebinize bağlı. Siz söküm istiyorsanız elbette ki sökebiliriz. Bu durumda şeffaf kaplamanın ömrü kenarlardan açma ihtimali azalacağı için daha uzun olacaktır. Ama istemiyorsanız, siz istemedikçe de hiçbir şeyi zorunlu olarak yapmayız. Bir önceki Tesla videomuzun yorumlarında vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya benim Tesla'mı o zaman niye sökerek yaptığınız gibi. Siz talep ettiyseniz biz sökeriz. Siz talep etmediyseniz hiçbir şekilde hiçbir noktasını sökmeyiz. Biz sadece size sökmezsek şu riskler vardır, sökersek şu riskler vardır. Her ikisinin de bilgisini veririz. Sizin talebinize göre de ilerleriz. Hani bizim yaptığımız süreç, bizim uygulama sürecimiz bundan ibarettir. Buna aracın sahibi olarak karar vermesi gereken kişi sizsiniz. Bunu ifade etmeliyim. Yine başka bir konu, Tesla'larda cam filmleriyle alakalı tavan cam filmiyle ilgili hususlar. Şimdi normal cam filmlerinde yansıtma dereceleri dikey camlara göre planlanıyor. Yani hani şurada mesela ön camında cam filmi uygulamışız. Burada dik bir şey açıdan şeyi almıyor. Güneşi almıyor zaten cam filmi. Ancak tavanda birazcık durum farklı. Bununla ilgili de geçen sene çektiğimiz bir video vardı. Özel nitelikli cam filmleri kullanmak gerekiyor ama bunların da maliyeti maalesef fiyat performans dengesinin çok üzerinde kalıyor. Bir de çok büyük bir parçaya uygulama yapmak gerektiği için cam filminin üzerinde kısmi kırılmalar yaşanabiliyor. Bu yüzden hani fiyat fayda dengesini gözeterek hareket ettiğimizde cam tavanlarda şu an için uygulama çok da makul gelmiyor. Ancak yan camlarda mesela hani ön iki camda yaptık bu araçta arkayla dengeleme istendiği için karşıdaki araçta 5 camda da yapmıştık. Arkada da hani bir tık daha koyulaşsın, aynı zamanda ısı kesim özelliği gelsin şeklinde. Bunlardan birisini de tercih edebiliyorsunuz. Şimdi bir de diğer Tesla'ların da yanına geçelim. Neler yaptığımızı bir de orada bakalım. Az önce videonun girişinde bahsetmiştim zaten. Bu Tesla'lar komple şeffaf kaplanan Tesla'lar. Bu da daha önce videosunu çektiğimiz şu an kontrol yıkaması için misafirimiz olan Tesla'dır. Bu yaklaşık hani normal kontrol yıkaması sürecimiz 2 haftadır ama biraz daha uzun aştı. Yıkamasının ardından kenar kontrollerini yapacağız. Yani şuradaki 3 Tesla'nın 3'ünde de kaplamanın mevcut olduğunu şu an söyleyebilirim. Tüneldeki Tesla'mızda da cam filmi uygulaması devam ediyor. Ön iki cam filmimiz mevcut olacak burada da. Ön yapıldı, sağ sol hani o ikisi dengelenecek. O şekilde bir süreçte bunda devam ediyor diyebilirim. Böyle Tesla'lı bir gün geçiriyoruz biz de. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir Tesla'larla ilgili güncelleme yapmış olduk biz de böyle bir içerikle. Lütfen abone değilseniz kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı aşağıda belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.